Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere nescafeli ıslak kurabiye tarifim var. Nasıl yapılır, nasıl hazırlanır gelin hep birlikte öğrenelim. Evet, bugün ıslak kurabiye yapacağız. Ama nescafeli olarak yapacağız. Hemen kurabiyemizi hazırlama aşamasına geçelim. Bir tane yumurta kırıyoruz kabımızın içine. Üzerine bir çay bardağı şeker, bir çay bardağı sıvı yağ döküyoruz. Çok kolay bir şekilde kurabiyemizi hazırlayacağız. Şimdi koyduğum malzemeleri şöyle çırpıcıyla karıştırıyoruz. Çok kolay. Nescafeli ıslak kurabiye yapacağız bugün arkadaşlar. Evet, şöyle homojen bir kıvam olacak. Bu şekilde hazırlayacağız arkadaşlar. Evet, şöyle çıkaralım bunu. Homojen bir şekilde hazırladığımız karışımın üzerine unu döküyoruz. Bir bardak un döküyorum. Bir tane kabartma tozu şöyle dökelim. Bir tane de vanilya dökeceğiz. Bunu da döküyoruz. Şöyle bir kaşık nişasta yeterli, bu kadar nişasta fazla koymuyorum. Şimdi malzemeleri karıştıralım. Şöyle biraz nişasta, kabartma tozu şöyle birbirine un falan karışsın. Yavaş karıştıralım ilk aşamada. Daha sonra elimle yoğuracağım. Un yetmezse devam edeceğim. Bir bardak dökmüştüm. Bir bardak un dökmüştük. Bu ikinci bardağım. Onu ölçülü bir şekilde yavaş yavaş döküyorum. Şöyle elimle gayrı yoğuracağım. Kaşığımdaki hamurları aldırıyorum ziyan olmasın. Ve elim ile yoğurmaya geçiyorum. Biraz daha un dökeyim. Unu ölçülü kullanıyorum gördüğünüz gibi. Fazla kaçmaması için. Şöyle toparlayalım. Çok az malzeme ile hazırlanan bir ıslak kurabiye yapıyoruz. Nescafeli olarak hazırlayacağım. Mis gibi Nescafe kokusu kurabiyeyi saracak.
Evet, gördüğünüz gibi hamurumuz hazır. Böyle olacak, yumuşak. Bakın, ele yapışmayan bir hamur olacak. Hamurumuz hazır. iki bardak un yeterli oluyor. Bir kaşık fazla da gidebilir bazı arkadaşlar. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne bağlıdır. Bir kaşık eksik fazla olabilir un. Şimdi hemen tepsiye hazırlayalım. Evet, şimdi hazırlamaya geçelim kurabiyelerimizi. Fırın tepsimi yağladım. İsteyen yağlı kağıt serebilir. Vallahi ekonomik olması için artık yağlı kağıdı fazla kullanmıyorum arkadaşlar. Biraz daha küçültelim. Çok büyük olmasın çünkü kabaracak. İçine kabartma tozunu koyduk. İşte şu kadar ufak ufak yapıyoruz. Ve fırın tepsisine diziyoruz. Evet, kurabiyeleri hazırladım. Gördüğünüz gibi fırın tepsim fazla dolmadı. Çünkü ölçülerimiz az kullandık. İsteyen dediğim gibi çoğaltabilir. Şöyle yavaşçacık üzerlerinden hafif bastırıyorum. yüz yetmiş derece fırında hafif kızarana kadar pişireceğiz. Daha sonra diğer işlemine devam edeceğiz. Pişmek üzere fırına veriyorum. Geldi Nescafe'sini hazırlamaya bildiğiniz evde içmek için hazırlamış olduğunuz üçü bir arada olanlardan arkadaşlar. Şöyle bir bardak sıcak suya bir paket döküyoruz. Karıştıralım. Biraz tatlı olmasını istiyorum. Onun için şeker koyacağım. Şöyle iki kaşık koyalım. Tadı yeterli olmuştur artık. iki kaşık şeker koyduk tatlı kaşığıyla.
Bu biraz soğusun. Kurabiyelerimiz pişsin. Daha sonra yine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz fırından çıktı. Böyle bile çok güzel oldular. Gördüğünüz gibi üzeri çatlak çatlak çatladı. Bu şekilde bile tüketilebilir ama biz Nescafeli yapacağız dediğimiz için Nescafeli yapacağız. Şöyle bakın göstereyim. Altı kızaracak, üstü fazla kızarmayacak. Bu şekilde hazır olmuş oluyor. Şöyle bakın alayım. Kabımı getiriyorum. Buna da Nescafe'mi dökeceğim ki içinde kurabiyeleri ıslatması kolay olsun. Ben bir paket Nescafe daha kattım. Neden kattım? Biraz fazla Nescafe kokusu olsun istedim. Onun için bir tane daha kattım. İsteyen tek Nescafe'li yapabilir ama bu benim iki tane oldu arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Şimdi şöyle yapışma olabilir. Çünkü yağlı kağıt koymadık ya. Hafif baştan böyle bir kaldıralım ki parçalanmasın. Bakın kopuyor zaten, otomatikman kalkıyor. Şu şekilde. Bakın kalktı. Hepsi kalktı. Evet. Gördüğünüz gibi. Hı. Kurabiyelerimizi yapışan yerlerini kaldırdık. Şimdi Nescafe'nin içine bırakıyoruz. Bu şekilde üzerine de biraz şöyle gezdiriyoruz. Fazla bekletmeyeceğiz. Zaten içine çekecektir. İşte bu şekilde tekrar fırın tepsisine koyuyoruz. Evet, servis tabağına birazını koydum. Birazını fırın tepsisine bıraktım. Mis gibi Nescafe kokusu ile kurabiyelerimiz hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Siz de yapın, hazırlayın. Dediğim gibi mis gibi Nescafe kokuyor. Sadece dikkat etmeniz gereken nokta, ıslatırken hemen ıslatıp çıkarın. Fazla bekletmeyin. Çünkü sünger gibi içecektir içine. Çok kolay bir şekilde canınız tatlı çektiği zaman hemen kalkıp hazırlayabileceğiniz harika bir kurabiye hazırladık. Şöyle bir tanesinden servisinde göstereyim ki Evet, bu ıslak kurabiye böyle yumuşak oluyor arkadaşlar işte. Bakın, bir tanesini kestim. Bu şekilde siz de hazırlayabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun. Sosyal medyada tariflerimi paylaşın arkadaşlar. Paylaşın ki kanalımız günden güne büyüsün. Hoşça kalın. Afiyetle kalın. Daha birçok yeni, güzel, özel tariflerde görüşmek üzere.